Sen ne yapıyorsun orada? Hı? Ağlamış. Sen orada mı saklandın? Ben seni verecektim belediyeye. <laughs> Sen niye oraya saklandın Ağlamış? <laughs> Arkadaşlar Ağlamış'ı da kısırlaştırma için vermek istiyorduk aslında, tedavisinin yapılması için, ama kendisi her zaman olduğu gibi saklanıyor yine. Görüyorsunuz nereye çıkmış. Ağlamış. Gitmek istemiyor musun? Gitmek istemiyor musun? Tamam. Ağlamış gitmek istemiyor arkadaşlar. <laughs> O yüzden veremiyoruz onu. Normalde kısırlaştırma için verecektik ama kendisi dediğim gibi hep saklanıyor böyle Ağlamış'ın. Değil mi oğlum? Ağlamış. Görüyor musunuz? Çok hayta bir kedi ya. Selamlar arkadaşlar, nasılsınız? Bugün de yeni bir haftaya giriş yaptık. Eylül ayının son haftası diyebilirim yani. Bir sonraki hafta Ekim ayına gireceğiz. Bu sabah belediye geldi arkadaşlar. Dün biliyorsunuz ben kediyi vermek için ambulansı aramıştım. Çünkü bayağı hastaydı yani, öksürüyordu falan. O yüzden ben de ambulansı aramıştım. Bu sabah geldiler. Çok erkenden geldiler. Tedavisi yapıldıktan sonra kısırlaştırmaya eğer uygunsa kısırlaştırmasını da zaten yapıyoruz dediler. Öyle alıp gittiler arkadaşlar. Şu an ufak benim minik yavru kedi var biliyorsunuz. O bahçedeydi. Bir de Ağlamış var. Ağlamış da aslında Ağlamış'ı da vermek istiyorduk ama o her zaman olduğu gibi saklandığı için onu veremedik. Yani hasta kediyi verdik yani inşallah onda tedavisi yapılır diyorum. Öyle bir tane daha kedimiz var aslında tedavide ama ondan bu hafta haber alamadım. Bakalım bu hafta haber alırsam size söylerim. O da çünkü tedavideydi. Yine o da kısırlaştırılacaktı. Bakalım. Bir kedi daha vermiş olduk yani. İki tane kedimiz şu an tedavide. Ben de dediğim gibi belediye geldiği için çok çok erken uyandım. Saat 10 falandı galiba. Şu an 11'e geliyor. Birazdan gidip kahvaltımı yapacağım. Çayı demlemiştim zaten. Öyle. Bugün 30 dereceymiş arkadaşlar. Hava bayağı sıcak yine. Yarın da yine 30 derece gösteriyor ama bulutlu bir hava var. Yani öyle çok güneşli bir hava diyemeyeceğim. Böyle ara ara bulutlar geçiyor. Çünkü gölge veriyor yani. Hiç esmiyor. Yani hava hiç esmiyor gerçekten bugün. Aşırı derecede sıcak var. Bakalım. Bugün de yine kitaplarımı okumaya devam edeceğim. Zaten son hafta dediğim gibi son hafta artık kaç tane kitap okurum bilmiyorum. Bakalım duruma göre. Ne oldu?
Ağlamış da benle birlikte geldi. <laughs> Normalde ağlamış sabahları yürüyüş yapmaz ama bu sabah canı yürüyüş yapmak istedi herhalde. Sabah saklandı belediyeden, yoksa onu da verecektik. Kaçamazdı yani ama kaçtı. Ne yapıyorsun ağlamış? <laughs> Çok hayta yaramaz bir kedi ya. Tekrardan selamlar arkadaşlar. Şimdi ben evdeki işlemi falan halletmiştim. Kendime bir kahve yapacağım ve bahçeye çıkacağım. Birazcık bahçede takılırım. Saatte 3'e geliyordu aslında. Bayağı saat geçmiş yani, anlamadım nasıl geçtiğini. Şimdi dediğim gibi kendime bir kahve yapacağım. Arkadaşlar bugün kahveyi farklı bir fincanda yapmak istedim ama fincanın altını bulamadım. O yüzden diğer fincanın altını kullandım. Olsun, bugün böyle olsun. Yanında cipsim var. Şöyle. Birazdan kitabımı da alıp bahçeye çıkacağım. Kahvemi alıp geldim arkadaşlar. Bir tane de çikolata aldım. Şu kitabımı bitirememiştim hala. Biliyorsunuz Kodesi, ama çok az kalmıştı. Dün de zaten fazla okuyamadım. O yüzden bitiremedim ama bu kadar kaldı, görüyorsunuz. Çok az kaldı. Kahvemi yaparken kardeşim de kahve istedi. Ona da yaptım. Küçük kedi de buralardaydı ama nereye gitti? Şurada bir yerde yatıyor galiba. Evet. Biliyorsunuz. Orada yatıyor. Tekrardan selamlar arkadaşlar. Bugün 26 Eylül Salı, haftanın ikinci günü. <laughs> Kendime bir kahve yapmıştım. Dışarı çıkmadan önce kahvemi içeyim, ondan sonra çıkayım dedim. Birazdan zaten hazırlanıp dışarı çıkacağım. Kargo yollayacaktım bugün. Dışarıda da birkaç işim vardı. Onları halledeceğim. Bugün de yine vlog çekmeye devam ediyorum. Dün başlamıştım zaten günlük vlog çekmeye. Bugün de devam edeceğim. Yine dediğim gibi kargoya falan gideceğim. Şimdi birazdan hazırlanıp çıkacağım zaten. Önceki kahvemi içeyim sonra çıkarım dedim.
Öyle arkadaşlar. Sizlere de bir merhaba demek istemiştim. Bakalım bugün böyle dışarıda geçecek gibi gözüküyor.
Arkadaşlar ben şimdi eve geldim. BİM'e gitmiştim biliyorsunuz. Oradan birkaç bir şey aldım. Onları göstereceğim sizlere. Bugün bayağı yoruldum. Görmüşsünüzdür zaten videoda bayağı bir yürüyüş <laughs> yaptım yani sahilde. O yüzden çok yoruldum. Bizim bu merdivenler de bayağı insanı yoruyor. Şimdi aldıklarımı hemen hızlıca size göstereceğim. Aldıklarımın fişi çıktı ilk olarak. 149 lira 75 kuruş harcamışım. Şimdi aldıklarımı gösteriyorum. Naneli ve çikolatalı hazır Türk kahvesi gelmişti Abdullah Efendi'nin. Babam geçen gün Mehmet Efendi bir kahvesini almış ama o birazcık acı gibi olduğu için ben çok fazla sevmiyorum onu. Abdullah Efendi daha güzel oluyor. Bunlar da yeni gelmişti arkadaşlar. Zaten videoda gösterdim size. Naneli çikolatalısı, işte portakallısı falan gelmişti. 17 lira falandı galiba fiyatları. Emin değilim ama 17 küsürdü işte. Bunu aldım. Deneme amaçlı aldım. Yani inşallah güzeldir. 2 tane mama aldım. Şöyle Kitekat'ın yaş mamasını. Bizim evde küçük minnoş bir tane kedimiz var biliyorsunuz, yavru. Onun için aldım. Bir de şöyle yardım mamalarını aldım. Kuru mama. Bir tane doz süt aldım. 2 paket petibör aldım BİM'den. Bunların tanesi 9 lira falandı galiba. Pasta yapacağım arkadaşlar. O yüzden aldım bunları. Yaparken de size gösteririm. Zaten ben de yeni ilk defa deneyeceğim. Şöyle bir tane krema aldım. Bunun fiyatı da 20 lira falandı galiba. Bayağı pahalıydı yani bence kremaya göre, yani bir 10 lira falan olabilirdi. Mısır nişastası aldım. Yine dediğim gibi pasta için kullanacağım. Şöyle iki tane top kek aldım BİM'den. Meyveli keklerden. Bir tane kakao aldım. Yine pasta için. Pastada kullanmak için aldım. Bir tane de şöyle Powerdent diş macunu aldım. Bu da 17 lira falandı galiba. <laughs> Yanlış hatırlamıyorsam 20 lira da olabilir. Tam iyi hatırlamıyorum ama öyle bir şeydi yani. Aldıklarım bunlardı arkadaşlar. Şimdi şu mamalardan kedilere vereceğim.
Bizim ufaklığa da veririm şimdi zaten. Bunları yerleştirmeye gidiyorum hemen. Daha sonra görüşürüz. Arkadaşlar ben geldim tekrardan. Şimdi sizlerle bir pasta yapacağız. Benden böyle tatlı tarifleri falan istiyorsunuz. O yüzden ben de böyle ara ara sizlerle paylaşıyorum. Bu tarifi de zaten ilk defa yapacağım. Size de göstereceğim. Belki sizler de yaparsınız. Şöyle bir kabım var. Bunu az önce suyla yıkamıştım. Bunun yerine borcamınız varsa borcamda daha güzel olacağını düşünüyorum. Benim borcamım olmadığı için bunu da yapacağım. Böyle ufak tepsi gibi bir şey var. Bunu da yapacağım. Olarak size malzemeleri söylüyorum. 1 litre süt, 2 adet yumurtanın sarısı, 1 adet krema, 2 adet petibör bisküvi. Bunlar belki fazla gelebilir çünkü bunları pastanın arasında kullanacağım. Mısır nişastası, kakao, başka un ve şeker. Bu kadar malzemeler arkadaşlar. Bu kadar malzemeler arkadaşlar. 2 adet yumurtanın sarısı. Dediğim gibi bir pakette vanilya. Onu unutmuşum. Hemen gidip vanilyayı da alıyorum. Şöyle vanilyamı da aldım. İlk olarak 1 litre sütü şöyle derince bir kaba döküyorum. Bir su bardağı şeker ekliyorum. 3 yemek kaşığı un ekliyorum. Kaşığı da nişasta ekliyorum. Ben mısır nişastası almıştım. Mısır nişastası koyuyorum. Siz isterseniz buğday nişastası da kullanabilirsiniz. 2 adet yumurtanın sarısını ekleyeceğim. Ben şimdi karışımı tencereye aldıktan sonra malzemeleri falan şimdi karıştırıyorum hepsini. Hafif böyle kıvam alınca vanilyasını ekleyeceğim. Aslında buna beyaz çikolata da ekleniyormuş ama ben beyaz çikolata kullanmayacağım. Çünkü bulamadım beyaz çikolatayı. O yüzden hafif kıvam aldığı zaman vanilyasını ekleyeceğim. Daha sonra biraz soğumaya yakında kremasını ekleyeceğim. Burada böyle bu şekilde orta ateşte karıştırıyoruz. Arkadaşlar yavaş yavaş kıvam almaya başladı. Size göstereyim dedim. Diğer malzemelerim de burada. İlk olarak vanilyayı koyacağım. Daha sonra kremayı ekleyeceğim. Üzeri için kakaoyu kullanacağım. Üzeri için kakao ile süsleyeceğim yani. Petibörleri de arası için kullanacağım. Hazırlamıştım bunları da.
Muzlu mu yap?
Üstüne de hamsi koyacağım.
Evet arkadaşlar, ben şimdi bisküvileri dizdim. Böyle iki kat yapabildim. Zaten iki tane şöyle almıştım biliyorsunuz. Bir tanesi fazla geldi. Hatta diğerinin yarısını kullandım. Böyle oldu. Biraz daha büyük bir borcam falan olsaydı daha iyi olurdu ama olmadığı için şartlar böyle, bunu kullandım. Şimdi üzerine kakao serpiştireceğim. Birazcık süsleyeceğim. Daha sonra da buzdolabına göndereceğim. Arkadaşlar ben şimdi kakaosunu üzerine böyle bu şekilde serpiştirdim. Şimdi buzdolabına koyacağım. Birazcık soğuyacak. Soğuduktan sonra tadına bakarız. Arkadaşlar biliyorsunuz bugün yeni bir kahve almıştım. Onu deneyeceğim. Benden önce kardeşim denedi hatta. Güzel olduğunu söyledi. Bakalım ben de beğenecek miyim? Birazdan da zaten buzdolabından pastamızı çıkarıp bakacağız. Bu arada çamaşır makinesi çalıştığı için birazcık ses gelebilir. 2 kaşık da toz şeker koyacağım. İçerisinde şeker var mı bilmiyorum ama ben genelde tatlı içtiğim için içerisine şeker de atacağım. 2 kaşık. Bu arada arkadaşlar ben bunu normal Türk kahvesi zannetmiştim ama öyle değilmiş. Bundan 2 kaşık fincana atıyorsunuz. İsterseniz şeker de atıyorsunuz. Daha sonra sıcak su üzerine döküp karıştırıyorsunuz. Bu kadar. Yani hazır Türk kahvesi gibi değil de daha çok Nescafe gibi oluyormuş. Bakalım ben de deneyeceğim. Böyle 2 kaşık koyuyorum. Bakalım tepeleme koyuyorum. Döktüm yarısında. Şöyle koydum. Kaşık da şeker koyuyorum. Yine tatlı kaşığıyla. Şöyle. İnşallah çok tatlı olmaz. Gerçi ben çok hemen hemen böyle tatlı içiyorum ama bu arada çok güzel kokuyor gerçekten. Naneli ve çikolatalıydı biliyorsunuz. Göstermiştim zaten size. Bakalım tadı nasıl olacak. Görüntüsü bu şekilde oldu arkadaşlar. Ben mi yapamadım bilmiyorum ama yani o kadar da böyle köpüklü köpüklü olmadı Türk kahvesi gibi ama tadını bilmiyorum. Tadını da deneyip bakacağız. Arkadaşlar deneyip göreceğiz bakalım nasıl olmuş. Kahvem de şurada beklesin soğumadan.
Ben de şimdi pastayı kesip birlikte sizlerle deneriz. Şimdi bu şekilde kestim. Bir dilim alıp hemen bakıyorum. Evet arkadaşlar, ben şu anda bir dilim kesip aldım. Hatta tadına da baktım. Tadı gayet güzel. İçerisine beyaz çikolata eklememiştim. Acaba öyle yapsaydım nasıl olurdu bilmiyorum. Siz öyle denersiniz isterseniz. Ama böyle de gayet güzel oldu bence. Birazcık malzemeleri fazla ama yapımı oldukça kolay. Zaten bütün malzemeleri zaten karıştırıyorsunuz sadece ve daha sonra bisküvileri dizip normal puding pastası gibi, bisküvili puding pastası var biliyorsunuz. Onun gibi yani yapımı oldukça kolay ve gerçekten tadı da güzel yani. Dediğim gibi ben beyaz çikolata eklemedim ama siz eklerseniz belki daha güzel olabilir. Kahvem de burada soğumadan ben hemen şimdi servis yapıyorum. Bakalım evdekiler de beğenecekler mi? Tatlının tarifini zaten videomda verdim. Oradan bakıp sizler de yapabilirsiniz. Yaparsanız da afiyet olsun diyorum şimdiden. Başka tariflerde sizlerle paylaşırım zaten. Yine umarım bu tarifi de beğenirsiniz. Videomun kapanışını da burada yapıyorum arkadaşlar. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım keyif alarak izlemişsinizdir. Lütfen kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.